Herkese merhabalar, gelin hep birlikte net resimlerle tek tek ürünleri inceleyelim. Evet, ilk ürünümüz on üç parça cam baharat takımı, iki yüz seksen beş lira. Dörtlü el ve yüz havlusu seti, toplam altmış lira. Şarjlı masa lambası, seksen lira fiyatı. Arkadaşlar lütfen videoyu beğenmeyi unutmayın, her şey için çok teşekkür ederim sizlere. Ortopedik yatak, doksana yüz doksan santim ölçülerinde, dört yüz on lira. Vakum kapaklı ikili deterjan saklama kutusu, altmış beş lira fiyatı. Çekmeceli ekmeklik, üç yüz elli lira. Paşabahçe meşrubat bardak takımı, altı adet su bardağı, altı adet meşrubat bardağı ve altı adet ayaklı bardak bulunmakta, toplam yüz yetmiş lira. Çok amaçlı koltuk yanı sehpa, yüz elli lira. Emsan çelik termos, iki litre kapasiteli, ayrıca on iki saat sıcak ve soğuk tutma özelliği bulunmakta, iki yüz yirmi lira fiyatı. dört katlı düzenleyici plastik raf ünitesi, yüz seksen lira. Arkadaşlar önümüzdeki hafta A yüz bir marketleri sizlere neler getirmesini istiyorsunuz? Mutlaka yorumlar kısmına yazın, biz de sizin için getirelim. Cam kare altılı kase takımı, toplam elli beş lira. Elektrikli sinek öldürücü, iki yüz elli lira fiyatı. Mor renkli ve çantalı kamp sandalyesi, yüz on lira. Üçlü zigon sehpa takımı, iki yüz altmış lira fiyatı. Emsan Troy Emaye üçlü saklama kabı seti, toplam altmış lira. Su geçirmez alez, altmış beş lira fiyatı. Magnum silikon dondurma kalıbı, on bir lira fiyatı. Termoslu sepet, yüz lira fiyatı. Midi hamur açma masası seti, yirmi altı santim boyutunda, yüz altmış beş lira. Musluklu soğuk su termosu, altı litre kapasiteli, elli dokuz lira. Arkadaşlar sizce ürünlerin fiyatları nasıl, yüksek mi? Mutlaka fikirlerinizi yorumlarda bizimle paylaşın. Altılı Magnolia dondurmalık kase takımı, seksen lira. Kadın deri topuklu sandalet, otuz altı ile kırk numara aralığında bulunmakta, doksan lira. on iki adet etiketi metal kapaklı kavanoz seti, toplam seksen lira. Şafır elektrikli su ısıtıcı, iki yıl garantili, yüz altmış lira. Çift kişilik yatak örtüsü, seksen beş lira. Saçaklı on ikili kurulama havlusu seti, seksen lira fiyatı. Arzu ızgara ve tost makinesi, üç yıl garantili, üç yüz elli lira fiyatı. Tatlı kurabiyelik, kırk beş lira. Mini sos tenceresi, on santim boyutunda, kırk dört lira. Ayak havlusu, yirmi iki lira. Arzum el blender seti, üç yıl garantili, üç yüz on lira. Dekoratif tepsi, yirmi dört lira. Niko kar tanesi el örgü iplikleri, tanesi on altı lira.
Döküm baton kek kalıbı, seksen lira. Emsan tava ve sahan seti, ikisi bir arada toplam yüz altmış lira. Altılı desenli pasta tabak seti, toplam altmış lira. Demir döküm ızgara tavası, yirmi altı santim boyutunda, iki yüz yirmi lira. Cam kapaklı şişe sürahi, kırk lira fiyatı. Afrika menekşesi, toplam otuz beş lira. Şu saksıda üçlü sukulent ve kaktüs seti, toplam seksen lira. Bambu çamaşır sepeti, altmış litre kapasiteli, yüz kırk lira. Yaprak desenli kapı önü paspası, otuz lira. Koltuk kenarı portatif sehpa, yirmi lira. altı kişilik kahve fincan takımı, seksen lira fiyatı. Damlatmaz deri kılıflı cam yağlık, otuz lira. Çamaşır sepeti, otuz beş lira. Çok amaçlı mutfak dolabı, dört yüz lira fiyatı. Altılı meşrubat bardağı seti, toplam otuz lira. Papatya modelli üçlü zigon sehpa takımı, yüz yirmi lira fiyatı. Dörtlü Afrika menekşesi, toplam elli beş lira. Dünyam serisi orkide, seksen lira. Asılabilir duvar rafı, yirmi lira. Katlanabilir sünger, üç yüz elli lira fiyatı. Desenli altılı meşrubat bardağı seti, otuz lira fiyatı. Çelik üçlü sahan seti, iki yüz on lira fiyatı. yedi parça döküm granit tencere seti, üç yüz altmış beş lira fiyatı. Dikdörtgen örgü tepsi, on beş lira. Pratik ahşap hamur açıcı, yetmiş lira fiyatı. Dörtlü sukulent ve kaktüs seti, toplam otuz iki lira. yirmi altı parça altı kişilik kare kahvaltı takımı, toplam iki yüz altmış lira. Dekoratif yer minderi, doksan lira fiyatı. Çelik basmalı otomatik çırpıcı, on iki lira. Masa üstü abajur, kırk lira fiyatı. Cam yağdanlık, on beş lira. Katlanabilir dikdörtgen masa, seksen beş lira. altı parça granit sahan seti, yüz altmış lira fiyatı. Kulplu tava, yirmi dört santim boyutunda, kırk dört lira. Mermer desenli ahşap katlanabilir papatya yer sofrası, doksan beş lira. yedi parça M D F tablo seti, toplam on beş lira. Ahşap saat, kırk beş santim boyutunda, kırk lira fiyatı. Korkmaz markasına ait elektrikli Türk kahve makinesi, üç yıl garantili, üç yüz altmış lira. Dörtlü kilitli saklama kabı seti, toplam yirmi lira. Siyah masa lambası, yirmi lira. Üçlü beyaz desenli hasır sepet, toplam kırk beş lira.
Damla kek kalıbı, yirmi altı santim boyutunda, otuz lira. Metal yer sofrası, altmış santim boyutunda, elli lira. Korkmaz kısa tencere, yirmi dört santim boyutunda, altmış lira. Filtreli su arıtmalı sürahi, altmış lira. Kuru yemiş ve baharat bakliyat kovası, üç litre kapasiteli, on beş lira. Emaye üçlü mini tencere seti, toplam yüz on lira. Yüz epilasyon aleti, kırk lira fiyatı. Bambu mermer desenli kesme tahtası, on dört lira fiyatı. Mini ütü masası, otuz beş lira fiyatı. Mücevher ve takı saklama kutusu, yirmi üç lira. Kaneviçeli ve dantelli keten perde, yüz çarpı yüz seksen santim ölçülerinde, yetmiş dört lira. Porselen saksıda yapay kokine ağacı, yirmi iki lira. Karaca ahşap üçlü saklama kabı seti, toplam kırk lira. Puflu ve oturaklı ayakkabılık, iki yüz kırk lira fiyatı. Vakumlu banyo rafı, on beş lira. Saksıda kalançoya çiçeği, on bir lira fiyatı. Lav tereyağlık, on dört lira fiyatı. İkili güneş ışığı ledli avize, yüz kırk lira. on iki adet yün ipi, toplam yetmiş beş lira. Saksıda mini yapay orkide, elli beş lira fiyatı. yirmili yapışkanlı mini kablo tutucu, toplam on lira. Deterjan hazneli ve spreyli temizlik paspası, altmış lira. beş parça servis seti, toplam otuz beş lira. sekiz parça servis takımı, otuz beş lira. Dekoratif kitaplık, yüz otuz lira fiyatı. Altılı tuva melamin kase takımı, toplam otuz beş lira. Alüminyum balkon çamaşır askılığı, yirmi lira. L C D ekranlı dijital mutfak tartısı, otuz lira fiyatı. beş bölmeli pratik içli köfte aparatı, on beş lira. Akıllı bal ve reçel kasesi, on beş lira. Cam sürahi, tanesi on bir lira. Uyku bandı, tanesi yedi lira. Katlı basamak, yirmi lira fiyatı. Pratik çekçekli cam silme aparatı, on üç lira fiyatı. bin parça puzzle, on sekiz lira. Evet, bir videonun daha sonuna geldik. Beni sonuna kadar izlediğin için sana çok teşekkür ederim. Kendine iyi bak, hoşça kal.